Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu küçük esnafın rekabet koşullarının iyileştirilmesi amacıyla yeni bir uygulamayı hayata geçiriyor. NarPOS adı verilen yeni nesil P O S cihazıyla ödeme alma, stok ve sipariş yönetimi süreçleri artık dijital ortama taşınmış olacak. TESK Başkanı Bendevi Palandöken yeni cihaz için esnafın herhangi bir ücret ödemeyeceğini, üstelik bu yeni nesil P O S cihazının esnaftan komisyon almayacağını da duyurdu.
Dükkan kiraları, faturalar, hemen hemen her mahallede yükselen zincir marketler. Rekabet etmekte zorlanan küçük esnaf için çare dijitalleşmede bulundu.
Tabii amaç yeni nesil esnafın, yeni nesil, daha doğrusu dijital sistemin kullanılmasında önemli bir merhale atlatmak.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu esnafın maliyetlerini azaltacak yeni projeyi hayata geçirdi. Esnaf artık ödeme alma, stok ve sipariş yönetimi süreçlerini tek bir cihazda yönetebilecek. Cihazın adı NarPOS.
Dükkandaki malın ve stokun takip edilmesi, bu tezgahın üstündeki bu aygıtla yapılmasının yanı sıra günün sonunda ne kadar satış yapıldığını, ne sattığını, ödeme sürelerine göre gelirin ne kadar kaldığını anında görebilecek.
Tanıtımı TESK Başkanı Bendevi Palandöken yaptı. Esnafın dijitalleşmeye ayak uydurarak rekabet koşullarının iyileşeceğini söyledi. Palandöken'e göre bu cihaz esnafı pek çok maliyetten de kurtaracak.
Bunda işletim ücreti bir kere olmayacak. Yani üç yüz lirayla başlayan beş yüz liralara kadar çıkan işletim aylık ücreti yılda ortalama büyük bir maliyet getirdiğini varsayarsa esnaf ekonomik bir masraftan kurtulmuş olacak.
Cihazla esnafa ücretsiz barkod sistemi ve yazılım desteği de sunulacak. Aynı zamanda vergi mevzuatıyla da uyumlu olacak. Esnaf cihazın temini için de para ödemeyecek.
Maliyetler düşünce esnaf da rekabet edebilecek bir hale gelecek.
Narpos'un bir diğer amacı da ekonominin barometresi olan esnafın durumunun analiz edilmesi. Sistem dijital ağ üzerinde esnafın satışlarının analizini de yapacak. Bu da rekabet için gerekli önlemlerin tespiti için kullanılacak.
Bizim hedefimiz on binle başlayıp yüz binler, arkadan da milyonların kullanacağı bir aygıt olacak.
NarPOS varsa çözüm var.